Günaydın.
Ben çekeceğim, ben çekeceğim.
Ne yapacaksın, çekeceksin? Tripodu tutmak istiyor. Çay. Kendini çek.
Dur.
Açtık.
Ben çekeceğim, ben çekeceğim. Ya, tripod.
Tamam, çıkıyorsun bunu.
Merhaba arkadaşlar. Son videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi trene gideceğiz. Sonra da orada denize yüzmeye gideceğiz.
Ay, hava çok soğuk. Üşütürüz.
Pardon arkadaşlar, yanlış söyledim.
Kamera seni buradan çekiyor.
Oradan çekmiyor mu?
Hayır.
Bu telefon böyle mi?
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Biz son videomuza hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Tamam.
Durmuyor. Dur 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 dur.
Tamam tamam.
Ay, uh-oh. Ay, ben çekeceğim. Merhaba arkadaşlar. Şu videomuza hoş geldiniz. Biz şimdi de denize gidip, biz eve gidip düzeceğiz. Evet. Denize gidip yüzmeyeceğiz.
Yürüyeceğiz.
Yürüyeceğiz. Evet. Ben bisikletimi alıp süreceğim orada. Aha. Evet arkadaşlar. Şimdi görüşürüz.
Böyle bir dakika.
Durun durun durun. Hayır, görüşürüz değil mi ya?
En son görüşürüz dedin.
Yanlış söyledim. Hadi hadi görüşürüz.
Bay bay.
Ben kapatacağım, ben kapatacağım.
Yağmur hadi kalk hazırlan.
Neden?
Gitmeyecek miyiz?
Bisiklet süreceğim sayede anne. Ya da sırtımı götürürüm. Ya da sırtımı götürürüm. İkisinden bir... Anne, ikisinden birini seçmem lazım. İkisini bir arada götüremem. Birisi, iki tacım var. Ya bisikletimi ya sırtımı.
Hangisini tercih ediyorsun?
Ben bisikletimi.
Tamamdır.
Sonra yarın sahaya giderken sırtımı götürürüm.
Tamam.
Çünkü sırtımı ayaklarım böyle sürüyor. Yoruluyor arada. Arada her gün bisiklet hazırlanacağım. Bulaşıklar yıkıyorum. Benim bulaşıklarım var ya.
Ama daha üstünü değiştirmemişsin.
Ya bir şey olmaz ya. Bunları yıkıyorum. İşte orada. Orada. Çok satın. İçinde su var. Bunu herhalde bütün sularını götürür.
Hı. Tamam, sen bulaşıklarını yıka, ben gidiyorum.
Hayır. İstemiyorum.
Bulaşıkların çok var.
Bulaşıklarım çok yok ya. Hadi bulaşıkları yıkıyorum.
Yine de.
Hadi sen yıkasana. Önce Bak, önce töpürt yapıyorsun. Önce töpürt döküyorsun, sonra duruyorsun, tamam mı? Hadi yaparım. Hayır, beraber yaparım. Dur dur. Bak, hayır. Ben sabun dökmedim. Bunu sen eline ben sabun dökeceğim.
Ha.
Şimdi de mutfağımı düzenleyelim. Mutfağımı düzenleyeceğiz. Önce bilgisayarda pasta yapacağız. Aa. Hadi pasta yapalım. Ya video çekmeyi basar mısın? Pasta yapacağız. Ellerimiz temiz olacak bak şimdi. Hadi pasta yapalım. Tarif neredeyim? Tamam. Önce demişler ki önce bir yumurta aldım. Yumurta dedi. Sonra üstüne süt dedi. Sonra da üstüne çilekler batı. Fıstığınız hazır olacak.
Hmm.
Böyle tarif etmiş. Hadi yapalım. Hadi yapalım bunu. Ha, ama sen yapıyorsun ki şu telefonu bırak. Delir misin? Neden pasta yapacağız neden? Hadi sen neden pasta yapalım? Ama abicim.
Pasta mı yapalım?
Evet.
Tamam hadi.
Hadi der. Mutfağında yaparım mı?
Tamam.
Hadi der o zaman. Pasta yapacağız. Şimdi önümüzü bağırıyoruz. Arkadaşlar ben size tarifimi öğreteceğim. Süt döküyoruz öncelikle. Hepsini mi? Tamam. Bu süt bitti arkadaşlarım. Şimdi soyuyorum içine. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar. Koydum yemeğin içine. Beş. Gösteriyoruz. Evet. Sonra da tereyağı döküyorum. Evet arkadaşlar, pişinceye kadar karıştırıyoruz. Sonra üstüne tereyağı döküyoruz. 3 dakika. Çok uzun sürdü ama. Karıştırıyorum arkadaşlar. Bakın. Güzel oluyor mu? Pek güzel görünmüyor. Şimdi ben yapıyoruz. Sonra tereyağı. Pastamız bir güzel olacak. Sonra anne, bu Biraz daha bitmedi. Anne hızlı taştırma yoksa taşar. Ben taştırmam değil. Arkadaşlar tereyağını koyuyoruz. Şimdi yine taştırıyoruz. Sonra arkadaşlar annemizin yardımıyla sıcak tereyağını tutuyoruz. Annemizin yardımıyla tepsiye pastamızı koyuyoruz. Aa, bu sıcak olmaya başladı. Arkadaşlar şimdi pastamız güzel oldu. Ay, pastayı vereceğim sanıyorum. Çok sıcak bir şey yaptım. Ay, ben sıcak olmaya başladım. Anne ya yapar sıcak şeyleri. Taştırayım mı? Ha? Taştırmak istiyorum. Aa, şimdi şekil alacaktım iş. Evet, evet. Eğer yoksa çocuklar tutulur, elleri yanar. Bu simce sıcak oldu. Oradan annem bana yardım etti. Elim yanmasın diye bunda. Teşekkür ederim anne. Rica ederim anne. Ben sonra benim bir tane oyuncaklarımda küçüğünü de koyarız. Aha. Arkadaşlar biz bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Şekil almasını bekliyoruz. Şekil almasını bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ay, aa turmuş ama biz alacağız. Biz arkadaşlar yemeği geçiyoruz. Pastamız hazır oldu. Pastamız hazır oldu. Çok güzel. Arkadaşlar pastamızı yaptık. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bundan var mıydı bizde? Nefis. Nefis. Yoktu. Şimdi videomuzu beğenin, görüşürüz.